I'm begging, begging you.
Fena müzikteymiş Alihan bunlar.
Ney? Dostum insanların playlistini kötülememelisin.
Ne dedim la?
Hoş müzik değilmiş bunlar demedin mi?
Fena değilmiş dedim.
Yanlış duymuşum, özür dilerim.
Yardım et.
Yok kanka, bu adamın vurduğu her şeyi yeme üzerine yemin etmişim. Vallahi ya.
Peki midin ejder'de ne iş var? Bu nasıl bir oyun?
Ne yapıyor, yardıma geldi. <laughs> Çocuk ya.
Ah siktir. Oo.
Ne oldu?
<laughs> Çarpı kaçırdı. Yedi canlı kaldı.
Ay. Tam sıçram var, sıkıntı yok. Hop. Yarram başın oldu. Manası yok, manası yok. Siktirin gidin. Mavi benim.
Ha, mavi salacak.
Allahümme salli ala. Yeter lan.
Allahümme.
Ne oluyor lan oğlum?
Yok kanka, yenemiyorum ben bunu ya.
Efsane. Kanka ama ittiriyorsun ya.
Bu beni bayağı üzer.
Vallahi ittiriyorsun bak. Kadir'e dönüşmek istemiyorum.
Dive Wave. Kadir bilmez oğlum böyle şeyleri.
O zaman bot alıp geleceğim sana dur.
Ben kayıt alıyorum bu arada, haberiniz olsun.
Ha.
Sen alıyorsan ben bıraktım almayı.
YouTube'a YouTube'a koyarım.
Ben Kadir'e bin kere diyorum abi kötü jungle.
Oo!
Kadir kötü jungle diye Kadir antrenmansız jungle.
Oh.
Vallahi da oynayamıyor zaten.
Hiçbiri dam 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 yes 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 yes. Hiçbiri hiçbiri double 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 yes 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 yes.
Ne diyor Namık? Kırmızıyı alacağım. Kim ittirmemiş ona geleceğim. Ceza ve ödül.
Bana gelme, ben reset alacağım, bu herif gitmiş beyza.
Geliyorum, geliyorum.
Ananı sikim senin, şaka gibi. <laughs> Turan çıktı.
Sıkıntı yok abi. Hadi kuleye alalım.
Imagine if I had a real weapon.
Amık. Barış, Barış geri çık, geri çık, geri çık.
Jax,
Vallahi geri çık, geleceğim. Şu kırmızı bak, kırmızıyı alıyorum, sendeyim. Hayatı dar edeceğiz o temele.
Jax bütün silahlarda ustalaştığı için LoL'e girerken silahını bırakması söyleniyor. <laughs> O da diyor ki tamam diyor.
Sen çiko güçlüsün. Silahı bırak.
Burada, burada bulursa
Hayır hayır bırakmayacağım.
Geliyorum. E atmasını sağla kanka. Bir tık hasar ye, geri çık.
Attı ya, attı attı attı.
Attı mı?
Hı hı.
Koşuyorum ama, ama kanka çok güçlüsün. Eee nice.
İyi oynadım. Neyse gel pushla benimle.
Ne var? Kim bana satıyor? Sikeyim belanı. Ya da bot mu alsam? Bot aldım hadi sikerler.
bekleme bekleme bekle bekle bekle.
Yok yok beklemiyorum, bot aldım kanka.
Tamam bekle, para geliyor şimdi. Yüklü miktar para gelecek.
Ne yapıyorsun kanki ya? Bu herif trollamaya başladı oyunu kazanamayınca.
Kıps. Elden Ring.
Turan adam geldi Turan.
Kendini iste.
Nasıl ya? Ya hayatımdan nefret ediyorum ya. Yeni yıl bok gibi anasını satayım. Aptal bir N P C iki defa öldüm çünkü aş- aşırı acele ediyorum.
Onu ben de çok yaşadım ya. Acele ettiğin için.
Kolay çar, hızlıca öldüreceğim diyorum.
Bana sin...
Scarlet Rot'u basıyor, anamı ağlatıyor.
Scarlet Rot kim vuruyor?
Şey ya, Volcano Manor görevleri.
Aha geldim Turan.
Ha şey, buzlu yerde misin?
Helal. Dayan.
Yok.
Allah Allah, Scarlet Rot kim vuruyor lan Volcano orada?
Görev la.
Tamam. Şey yapmıyor musun?
Geliyorum aga.
Kelle avcılığı yapmıyor musun?
Ha.
Helal.
Kim nerede işte? Mekanın nerede?
Idle diye bir bebe.
Nerede?
Lindel'in girişi.
Bu size gelecek.
Hmm, hatırlayamıyorum.
Şenol yardım et.
Emre o adam bir beş.
Ben de iki sıfır ikiyim. Keser beni. Arkanızdan, arkanızdan.
Baksana arkanıza, adam sesi söylüyor. Nice.
Ölmezler büyük ihtimal. <laughs> Sıktım salak. Bunlar yirmi sur verirler ya. Hatta iki dakika içinde sur bekliyorum.
Kanka en iyileri iki üç. Takılırız kanka ne bu? Niye bugün LoL'deki herkes çok havalı?
Mıç.
<laughs> Şenol takılırız kanka ne ama?
Kanka ben artık yor yoruldum kanka artık ka- savaşmaktan.
Takılırız kanka. Maaşın kaç Vel'Koz? bir ve bir gelmek isteyen piçleri bekliyorum. Hastane masrafları tarafımca karşılanır.
Şuna dive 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 dive.
Ananı sikeyim senin ya.
Ben bugün öğrendim onu.
Bir de özel bir etki kazanıyorsun.
Wow.
Seviyorsan
O kadar mı ağırım?
İnanıyorsan.
Hah çıktım.
gel. Aha.
Hello guys.
Hello guys.
O sen ne ara geldin?
Hello guy.
Hoş geldin Rakun.
Sesi gel.
Ben bugün malım biraz.
Kimseye gank atmadım ama herkes çok iyi durumda.
Helal be Turan. Helal lan.
Jungle diff diyebilirim ben. Bak kırk milyon öndesin.
Kan gelip öyle de bilirdin ama öyle bir şey de olabilirdi yani.
Evet. Sonra arkada bekliyorsun diye bana bağır.
Kadir gibi.
Böyle şey tatsız şeyler yaşayabilirdik. Ya ne alaka oğlum, sus ya.
Dın dın W W W dımbır dımbır dımbır.
Çıkıdi dom dom dom. Yes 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 yes. Çıkıdi çıkıdi W W W W yes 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 yes.
Geldim geldim geldim.
Brand'den dört level öndeyim. Ya niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum?
<laughs> Jungle ibneliği diyelim. Gel sana mavi salayım Pax.
Mavi ben çaldım zaten.
Karşı mavi. Şey bizim mavi pardon.
Evet. <laughs> Mavi ben çaldım. Bu ne yapıyor la burada?
Shoji'nin mızrağı. Has siktir ejder doğdu.
Gel birbiriyle dans edek.
Aa geliyorum geliyorum.
Kaçma amcık.
Rapor. Oğlum base'de niye elma var?
Değil mi? Ben de anlamadım. A T P geliyor la. Brand'de T P var. What the fuck? Bizim de A D C'miz Vel'Koz. Ne oluyor kanka? Bu nasıl maç? <laughs> S A S. Sadece sorun Emre'de değil. Tüm maç sarhoş şu anda.
Oğlum otuz.
Yani normal ya.
Dayı otuz kilo alınmış, ikisinde var.
Dayı ne yapayım? Top lane'de çok yalnızım. Aa tryhard'a bak.
Mal Barış. Yanlış cevabı verdin.
Neye yanlış cevabı verdim?
Mertcem'e.
Ne diyecektim?
Benim psikolojik sorunlarım var diyecektin.
Hayır, Sigma male'im, yalnız takılıyorum. Baksana.
Öf, şu klavye sesine bakar mısın ya?
Rahatsız oldum. Sexual assault yemiş gibi hissediyorum.
Gel lan Blackfire. Seni bir blackleyeyim.
O kimden geliyor harbi o ses ya?
Evet, evet.
Niye kanka?
Bence hiçbir klavye sesi seninkini geçemez kanka o Şenol'un klibindeki özellikle.
<laughs>
El delici kos. <laughs>
Makinalı tüfek gibi.
Adam sesi arttırmış abi, ne yap?
Hayır, alakası yok.
Oğlum Barış diye konuşuyor. Ben bir konuşuyorum titriyor amına.
Doğru.
Alo alo patates Seiiens.
Tamam. Tamam.
Biri dom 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 yes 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 çipidi dip çipidi
Neco?
Benim
w w w w.
Talha bugün Haymeci ile Tutku'da baktı kanka, haberin olsun. Arkadaşlarını göz arkadaşlarını gözden geçiriyor.
sen ne kadar sikimdir bakayım. Çok değilmiş sanki.
Seni tek öldüren benim bra adam bir anda sütyenlere girdi bro. Gel.
dört yüz kanka. dört.
Hero söyle.
Kanka yerime gel, yerime gel.
Abi trollemeye çalışıyorum.
Bu ne oğlum?
Ne?
Gökyüzü.
Daire bence.
Bak şu hiç şeyde ve bu ne?
Oğlum bu Baldur's Gate çarı lan, Mindflower bu yaz.
Kartuş.
Bir, bir siki... Vay amık.
Wow. Wow. Bu ne kanka? Bir yer aramatalım sonra ben metroya falan giriş yapayım.
Yok abi, met metro yarın yaparsın giriş.
Çıtırdan. Ya ne yapacağız oğlum, sıkıldım. Tüm gün böyle şeyler oynadık.
Aramdan sıkıldım.
Buzlanın bitmesine saatler kalmışken Türk lirasını geçmeyi unutmayın.
Yes, I'm more gypsy than you. You look, you look gypsy.
You lose, you lose.
Lose ver, lose ver.
Why? Because Hagia Sophia.
Why Hagia Sophia, this, not this.
Alihan bu tavern müzikleri iyi ama modum düştü la. Niye böyle oldu?
Taverna müziği çünkü dostum.
Bira içmem lazım benim. Devasa memesi olan bir tane abla gelip bana bir bardak daha ister misin demeli, yoksa sarmıyor.
Hangi bar burası?
Ne alırım.
Ortalama bir taverna.
<laughs> Orta çağda öyle bir taverna olduğunu sanmıyorum.
Alırız Emin yazacağım ama yazmaya çok korkuyorum yayında olacağım.
Son kararım. Dostum bugüne kadar sekiz yüz tane orta çağda geçen oyun oynadım. Hiçbirinde böyle bir şey yoktu.
İzliyor musun yayını?
İzliyorum.
Ee, tavern, taverna. Ne deniyor lan onlara?
Tavern, tavern.
Big Tits Hub. Oo, çok pis şeyler çıkıyor. Ben çize.
İn, in orta çağa, in orta çağ, in orta çağ.
In Medieval.
Allah.
<laughs> Yarım saniyelik ekran değiştirmeli. Hayır abi, o pornoyu görmek istemiyorum. Pornoyu.
Peki küçük ekranda onun kalması.
Onun linkini nereden?
Neyin?
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Yeter.
Discord
Küçük ekranda mı?
Ağaca dönüştüm.
yayına girince şey oluyor ya.
He he.
O mu kaldı lan küçük ekranda? Yo, LOL var.
Hayır o kalsa.
Yok yok, kalmamış. Aram lobisi. O kalsa zaten kapardım.
O kalsa kapanıp yeniden açılıyor yayın.
<laughs> Çünkü hani saniyenin üçte birinde açıp kapattım.
Talha anında spamlanırdı no joke.
Aklımda bir fotoğraf var kanka, o taverna örneği ama nereden bulacağım hiçbir fikrim yok.
Paint'li çiz abi.
This is the most unintelligent thing I'm doing this. Bu benim.
Hani o ze Yiğit oğlum o.
Çizsene orospu çocuğu.
Dayı beyaz seçsene birinci rengi.
Senin bacaklarda bir sıkıntı var.
Hocam ben tahtaya kalkmasam olur mu?
Bak bu benim.
Bu ne?
Bu benim kanka. Bu da Alihan.
Alihan niye küçük?
<laughs> Bizim burada bizim devasa bira bardaklarımız var, tamam mı?
Aha.
Niye bu kadar küçük çizdim lan ben harbiden?
Tamam.
Sen ne?
Ben mekanı sevmemişim.
Gelmişiz. Tamam, şuradan şuradan geliyor abi.
Ne kanka, dev fetişi mi?
<laughs> Kadını bilerek zoomluyorum ki.
En iyi çizeceğin <laughs> kadının tam.
Tamam. Şimdi şu kanka bak şu. <laughs> Bu ne oldu amına, uzaylıya döndü.
Yer çekimini, <laughs> yer çekimine yenik düştü amına koyayım.
Bak şimdi şu. Tamam.
Daha da büyük yaptım.
Buradan da etek var işte, anla ya.
S- Mini mi?
Ayakkabı falan.
Skirt dediğimiz.
Hayır abi, <laughs> sadece ben öyle çizdim bak.
Ha.
Şu kıyafet şuraya kadar.
Acı ucu mu kapıyor?
Orta çağın ilk OnlyFans'ı galiba. Bu ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Tamam. Bu abi.
Yalnız bu
Daha kötü oldu. Anladın abi işte şöyle geliyor.
e olay ne? Anlat, devam et.
Buraya geliyor. Bir daha çizmeyeceğim. <laughs> Tamam. Aliana, Aliana diyor ki
Yüzüne oturuyor mu ne?
May I take your order handsome mı diyor?
ister ister misin?
Ne diyor?
İster misin diyor bir tane daha. Aliana diyor ki ne? Çünkü mekanı sevmemiş. Sonra bana dönüyor.
Kadın da memeleriyle boyuyor sonra.
Sonra bana dönüyor. Ben tabii direkt buradayım. Bana diyor ki bir tane daha ister misin?
Sen dinlemiyorsun.
Ben de diyorum ki kaynağından mı? <laughs> Ne anlatıyorum ama.
Sen ne anlatıyorsun şu an harbi?
Rus fantezi dünyası.
Tamam işte ya, burada da Christmas ışıkları falan var orta çağda. Öyle bir müzik.
Hentai, hentai manga galiba bu.
Nereden nereye geldik hiçbir fikrim yok. Tamam abi, maç başladı. Ben bunu kaydedeyim, gece bakarım.
Nasıl?
Hayal ederek.
İyi çizdim. Ben o kızı bulurum gece uyumadan. <laughs> Hayır, konu nereden buraya geldi unuttum. O kadar uzun süredir anlatıyorum ki. Sen onun o koca gote girek. Şenol Bambi like. Hemen sataşabileceğimiz biri var mı?
Şu adam full taunt atıyor.
Bura bitmiş.
Saksoyu basayım mı sana Veigar?
Değişik anlaşılabilir hocam.
Basıyorum burada. Bak adam.
Barış bu cümleyi kurduğu anda bilgisayardan Nioh diye bir ses geldi. Çok korkuyorum.
Basmayacağım Alihan Sakso'yu, rahat ol. Baktım olacağı yok, ben minyon kasıyorum.
Abi.
Olacağı varmış da kill bende kaldı.
Aa, bir insan Kha'Zix'in W'sunu niye flash atar? Nasıl bir çocuğu buraya gel. Anan.
Ah, şurada biri var. <laughs> Nidalee'nin Q'su hile bu arada. Kimden dolayı çok renkli.
Tontiş Katarina ne demek? Efes otuz üçlük.
Evet. Talha uyuyorum demişti ya bir saat önce, bir buçuk saat önce hala uyanık.
Biz LoL'e girmiş miydik Talha uyuyacağım dediğinde?
Yok. Yok. Ben dedim ya Aram versus satalım falan dedim.
Doğru doğru. Daha lobi toplamaya çalışıyorum. Tabii Aaron Love bir vurdu.
Ben bir on dakikaya geliyorum.
Nasıl?
Patlatacak.
<sighs> Yapma ya. Sen bu iyi ya.
Hiç buyum ben ya. Yarın oynarız. Kaçmıyor bu Efe.
Adam öldü lan.
Hayır, hayır, hayır.
Babadan gelen genler. Lan nasıl?
Hayır. Len nasıl?
E?
Len nasıl? Ah.
Öyle bir şey olmaması lazım.
Bu çocukları bırakın beni. Len nasıl? Ben all turn back to reality.
Heh.
Ha mı? <laughs> Uyuyor mu ama?
Uyumuşum. <laughs> Uyumuşum amına koyayım.
Oğlum saçmalama birader, ne yapıyorsun? Adam online uyuyor.
Bak o uykum geldi gerçekten çok uykum geldi ya.
Online event.
Horlayanlar listesine seni de eklerim.
Ama
D C'de horlayanlar tier list yapak mı Mert'ciğim? Bayağı bir insan var kategorize edilecek.
kim var mesela?
Kadir, Emre, Mete, Mertcem.
Kadir. Ben.
Hepiniz mi horluyorsunuz?
Abi insanlık hali uyuyakalınabiliyor.
Ya, adamın karısı öldürüyor <laughs> Veigar'ı. Hani kadınlar hiçbir işe yaramıyordu.
Nasıl olabilir?
Oha. Ne yapıyorsun amına koyayım? Özür. Ben eski.
Ya kanka.
Bu ne oğlum? A P Varus'um ben. <laughs> Atkım çok vuruyor. Şenol sen buna niye Vadi Yaran alıyorsun? La Şenol. Ya hey amına koyayım. Demin bir şey anlatıyorduk. Nasıl uyudun ya? Ben Şenol mute'luyorum.
<laughs> Ne oluyor amına?
<laughs> Gerizekalı mısın oğlum? Ne oluyor ya?
Oğlum vallahi horlamıyordum ben horlamam amına koyayım ya.
<laughs> Ne oluyor ya? <laughs>
Bu kim kanka? <laughs>
Ölen var.
Bilerek ölüyor ibne ya.
Düz yürüdün mü?
Kanka harbi uyuyakalıyorum.
Dayı öldüm.
Vallahi uykum geldi. Kur'an çarpsın uykum geldi.
Oğlum oğlum ne oynadım amına koyayım?
Bayağı iyi oynamışsın. Belli kimsenin canı az değil. Ölmüşsün biz.
Ne diyorsun la birader? Sesin gelmiyor. Abo.
Enerji yeterli ya.
Ya amına koyayım senin ben ya.
R'yi ver.
Ah enti. Sağ ol Barış. <laughs> Geliyoruz mıcız.
Abi bak kül. Hadi valla.
Girdik.
Bugün az daha giriyordu Şenol Valo. Zor tuttum.
E damgasını yapıştırırım.
Bana diyor ki Valo, Valo atıp kızlara miyavlatalım diyor. Bu teklifi nasıl reddedim sen?
Kim? Ben. <laughs> Dedim abi hadi Valo girelim, kız gelirse miyavlatırız dedim. Ama LoL'üm yüklü değil. LoL'üm yüklü.
Nasıl?
<laughs> Valo'm yüklü değil. <laughs> Konudan konuya nasıl geçtim?
Abi yuva yap. Yuva.
Yayında mısın? Valo yazacağım aramaya ne Valorant pornosu çıkarsa görmedin. Viper Phoenix.
Nasıl? Dun dun dun.
Ne yapıyorsun? Şenol artık ne yapıyorsun demekten yoruldum. Şenol feedlemekten yorulmadı.
Kanka yok oynayamıyorum ya.
Oynayamıyorum.
<laughs> Tarık Benç.
Oynayamıyorum.
Kanka.
Gerizekalı mı la bu?
Bu adam sarhoş. Aa İbne portakal yedi.
Afiyet olsun.
Portakal. <laughs> Harbi afiyet olsun C vitamini. Adalarını sikerim şimdi, dur bir.
İsmet Paşa'ya ne diyorsun?
Ya dur sal orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Ya. Suçlu kefes.
Kanka bu trollüyor ya.
Şimdi yazıyor Haymeci, saat birde atmışım mesajı. Abiş ne demek oğlum? Hah beyler uyumuşum ya.
Lan vallahi uyumuştum ha. Kur'an çarpsın uyuyordum.
Ya oğlum. Ha, oha.
Yine hala Muhammed.
Düş. Madem keseceksin bari enerjimi harcamayayım.
Oha.
Adam öldü. <laughs> Siksen girmem oraya.
Bunu adam tök yedi la.
Beyler iyi geceler.
İyi geceler öyle.
<laughs> Yeniden iyi geceler beyler. İki takım da kule alamıyor.
<laughs>
Verun de uyuyak. <laughs> O, o, o otta ne var?
Ot ne?
Amına kodum köylüsü.
O otta ne var? Çimen. <laughs> O otta ne var? Çok iyi bir isyan ya.
Oğlum mal minyon. Aptal orospu.
Ölüyorum <laughs> yardım edin. Şuna vur.
Ananı sikeyim.
Oh.
Nereye düştüm ben?
Tam soru işareti attı la.
<laughs>
Ya siktir git.
Ay ultiye bak benim.
Senin Q'lar da bok gibi, E'ler de bok gibi.
Ay. Ne yapayım oğlum, menzil o kadar izin veriyor.
Sen şunu aldın ya.
Cevap.
Oğlum bak yürüyemiyorum niye?
Talha.
Xerath'e atmış. Nasıl çocuğu?
Yeme artık skill shot.
Ne olur.
<laughs> Tüm Ludenler bana sekiyor. Yeme.
Ne olur. Ne olur bitsin ya. Git, itirip gitip uyuyalım.
Hocam bu maç elli dakika sana söyleyeyim.
on yedi dakika olmuş. Oğlum bu maç niye bu kadar uzun sürdü?
Yani ne olur sur verelim. Acayip uykum geldi.
Biz versek adam vermeyecek ki.
Adam vermeyecek. Doğru diyor kardeş. Aa.
Ha.
Ya kanka sanırım maç bitti gibi.
Ha. Vurma abi. <laughs> Vurma onu sik.
Bitsin abi zahmet. Öyle şükür ya. Xerath niye hala soru işareti atıyor? Ben anlamadım Xerath'ın mentali.
Cevap Tarık Güç.
Ha,
Talha hala FIFA oynuyor. Amına koyduğum.
o zaman kapat.
Hatta direkt yatıyorum la ben. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz.
İyi geceler baba. Alihan ben de kaçıyorum seni dağıtıyorum büyük ihtimalle duymuyorsun ama bay bay.